En zor durumda bile evlatlarına, ailesine hangi mesajı vermesi gerektiğini biz Mevlüt bacımızdan gördük.
Mevlüde Ana, memleketi Amasya'da sevenleri tarafından son yolculuğuna dualarla uğurlandı.
Evlatlarımız kalbinde nefret yerleşmesin diyerekten her zaman yüzüne güldür.
Kalabalık bir kitlenin katıldığı cenaze namazının ardından Mevlüde Ana aile kabristanlığına defnedildi. Bundan tam 29 yıl önce iki kızı, iki torun ve bir yeğenini ırkçılar tarafından kundaklanan evinde kaybeden Mevlüde Ana, dünyaya verdiği dostluk ve barış mesajlarının ardından sevenlerine veda ederek ebedi istirahatgahına çekildi.
Koyar, yolda yürümeye başlar. Yolda yürürken azı tükenir. İçecek suyu da kalmaz. Ümitleri de bitmek üzere iken der ki, Ya Rabbi, şu yolum üzerinde bir
Irkçılıkla mücadele, sevgi ve barış mesajlarıyla dolu bir hayat sürerek belki de dünyada bir sembol olan Mevlüde Genç artık hafızalar ve hatıralarda yaşayacak. Hem yaşadığı Solingen şehrinde sevdikleri tarafından son yolculuğuna uğurlanmak üzere doğduğu ülkeye naaşı gönderilen Mevlüde Ana, burada da Türk ve Alman yetkililerinin katılımıyla Amasya ilinin Taşova ilçesi Mercimekköy Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından aile kabristanlığına defnedildi. Cenaze namazı ve merasimine Efkan Ala Dışişleri Başkan Yardımcısı İsmet Yılmaz Eski Meclis Başkanı, İstanbul AK Parti Milletvekili Zafer Sırakaya, Hasan Çiles AK Parti Amasya Milletvekili, Naci
Geçmişle yaşamadı, geçmişe bağlı kalmadı ama geçmişteki yaşam
En zor durumda bile evlatlarına, ailesine hangi mesajı vermesi gerektiğini biz Mevlüt bacımızdan gördük.
Bostancı Eski Milletvekili, Mehmet Ali Çelebi, Mustafa Tuncer Amasya Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili, Almanya Ankara Büyükelçisi Jürgen Schulz, Mustafa Masatlı Amasya Valisi, Mehmet Sarı Amasya Belediye Başkanı gibi önemli isimler katıldı.
Evlatlarımız kalbinde nefret yerleşmesin diyerekten her zaman yüzüne güldür.
Çok üzüntülü olduğumuz bir gün. Şefkatin, merhametin, muhabbetin, sevginin sembolü haline gelmiş olan Mevlüde annemizi ebedi istirahatgahına uğurladığımız bir gün. Rabbim seyyiatını hasenata tebdil eylesin, Allah Resulüne komşu eylesin. Tabi yaşamış olduğu büyük acılara rağmen bir insanın belki hayatında yaşayabileceği en büyük acıyı, bir annenin yaşayabileceği en büyük acıyı yaşamış olmasına rağmen acısını sevgiye dönüştürebilen bir insandı Mevlüde annemiz. Bu çerçeve içerisinde hayatını devam ettirdi. Her zaman için geçmişle yaşamadı, geçmişe bağlı kalmadı ama geçmişteki yaşananları da unutmadan hayatını sürdürdü. Sevgiyle, muhabbetle iki ülke arasındaki birlikteliği, beraberliği teşvik ederek hayatını sürdürdü. Bu anlamda Türk ve Alman dostluğuna katkı sunmaya devam etti hayatı boyunca. Belki geceleri gözyaşlarını kalbine doğru akıttı ama gündüzleri her zaman için çocuklarına sevginin, muhabbetin iki toplum arasında yeşermesine katkı sunmaları yönünde öğütlerde bulundu. Belki yüzyılımızın bir dervişi olarak tanımlamış olsak Mevlüde Anne'yi belki yerinde bir tanım olmuş olur. Bir kez daha Mevlüde Anne'nin yaşamış olduğu bu yaşantının Anadolu'daki bu güzelliği, bu muhabbeti, bu birlikteliği Almanya'ya ve Avrupa'ya yansıtması anlamında Mevlüde Anne'nin öğretilerinin bundan sonraki süreçte de muhakkak gelecek nesillere aktarılmasını son derece önemli bulduğumu ifade ediyor. Bir kez daha kendisine Rabbimden rahmet temenni ediyorum. Toplumumuzun, milletimizin başı sağ olsun.